Etkiliyor, Bursa etkiliyor. Bu içinden çıkılmaz bir hal alır. Düşünün ki böyle bir depremde ancak on beş gün sonra bize ulaştıklarında o helikopterler sadece bizim üstümüze kireç dökebilirler. Çünkü bizi kurtaracak kimse yok. İstanbul'un depreminin olması Türkiye'nin bağımsızlığıyla eşdeğer yani. Maazallah bağımsızlığımızı kaybedebiliriz. Dolayısıyla bizim çok hızlı, çok kalıcı bir şekilde deprem sorununu gündemimizden kaldırmamız lazım. Bir diğer projemiz kapalı pazar yerleri, kapalı otoparklar, gençlik merkezi ve halk düğün salonları. Bakın birçok genç maliyetten dolayı evlenemiyorlar. Yani yaklaşık bugün bir düğün bir milyon, bir milyon iki yüz bin T L'ye mal oluyor. İnsanlar artık nikah salonuna gitse akrabasına ayıp oluyor. Kız diyor ki ben düğün isterim, buna gücü yetmiyor. Çocuklarımız evlenmekten korkar duruma geldiler. Mutlaka altı tane halk düğün salonu planlıyoruz. O halk düğün salonları belediyeye ait olacak. İnsanlar gidecek sırasıyla neredeyse ücretsize yakın bir şekilde düğünlerini yapıp çıkıp gelecekler. En azından onları düğün salonu masrafından kurtaracağız. Başka çaremiz yok. Belediyenin tüm imkanlarını halka sonuna kadar açacağım. Sonuna kadar açacağım. Hiçbir yurttaşımın İnegöl'de aç ve açıkta kalmasına müsaade etmeyeceğim. Biz güçlü bir ülkeyiz. Biz Kurtuluş Savaşı vermiş bir ülkeyiz. Yedi düvele karşı harp etmiş bir ülkeyiz. Ama bu ülkenin gençleri, yaşlıları, kadınları yoksullukla sınanamaz. Biz devlet olarak buna müsaade edemeyiz. Aksi takdirde dünyanın en geri kalmış halkıyla aynı kefeye konmuş oluruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'yiz, güçlüyüz, gençliğimiz var, genç bir ülkeyiz. Gençliğimizle birlikte bu ülkenin sorunlarını kısa sürede çözüme kavuşturabiliriz. Umutsuz olmaya gerek yok. Hepimiz belli bir sürede, belli bir süre sonra mutlu bir şekilde işimize, mutlu bir şekilde evimize gitmek zorundayız. Aksi takdirde sorunlarımız devasalaşıyoruz. Çocuklarımıza, eşimize, ev sahibimize laf anlatacak hale, laf anlatacak halimiz kalmıyor. Dolayısıyla umutsuz olmayın, çare var ama sadece tercihlerinizi değiştirin. Tercihlerinizi değiştirirseniz bu ülke yeniden farklı bir güneş yaratabiliriz. Yarın sabahtan yeniden bir güneş doldurabiliriz. Bu sizin ellerinizde. Ya olduğu gibi devam edeceğiz ya da daha iyiye daha iyi tercihlerimizi değiştireceğiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hakkınızı helal edin. Zamanınızdan çaldım. İnşallah iktidar olduğumuzda mücadelemizi, sizler için yaptıklarımızı göreceksiniz. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun.